Sevgili öğrencilerim, bugün kimya dersi 11. sınıf 2. dönem 1. yazılı sınav sorularını çözüyoruz. Birinci sorumuzda aşağıda tabloda verilen elementlerin orbitallere göre elektron dağılımını yazarak periyodik sistemdeki yerlerini bulunuz diyor. Her bir boşluk 1 puan, toplam 15 puanlık bir soru. Hemen demirden başlayalım. Demirin atom numarası 26. Buna göre başladığımızda 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D ne yapar? Şöyle sayalım. Şuraya kadar 10, 20. O zaman buraya da 6 gelecek. Periyot numarası şu 4'ten dolayı 4'tür. Grup numarası ise şu 6 ile 2'nin toplamından, yani toplam 8 B grubu elementidir deriz. Oksijene gelelim. Oksijen de 1S2, 2S2, 2P4 şeklindedir. 4, 6, 8 olmuş oldu. Bu durumda ikinci periyot ve 6A grubu elementidir deriz. Yani şu 4 ile 2'nin toplamı 6'yı verir. Tabi P orbitali ile bittiği için de A grubu diyoruz. Sodyuma geldik. 1S2, 2S2, 2P6, 3S1 ile bitiyor. Ve şu en yüksek katmandan dolayı 3. periyot diyoruz. Ve en yüksek enerji düzeyindeki toplam elektron sayısından dolayı da 1A grubu diyoruz. Yani S orbitali olduğu için A grubu dedik. Fosfora geldik. Fosforda da 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P, 3 şeklinde olur. Yani şuraya kadar 10, 12, 15 oldu. Ve en yüksek enerji düzeyinden dolayı 3'ten dolayı 3. periyot ve en yüksek enerji düzeyindeki şu toplam elektron sayısı da 3, 2 daha 5, 5A grubu elementidir deriz. Son olarak helyuma geldik. 1S2 olarak dağıtırız. Şu birden dolayı periyot numarası 1'dir. Fakat grup numarasına şu 2'ye aldanmıyoruz. Çünkü helyum bir soygaz, istisnai bir durum var. Buna biz 8A grubu elementidir diyoruz. İkinci sorumuza geldik. 10 puanlık bir soru. A grubu elementi, A grubunda bulunan X, Y ve Z elementlerine ait iyonlaşma enerjileri kJ bölü mol cinsinden tabloda verilmiştir.
Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi öncelikle bu elementlerin periyodik tablodaki grup numaralarını bulmaya çalışalım. Yan yana iki iyonlaşma enerjisini kontrol ediyoruz. X için bakalım. 520 ile 7297 arasındaki fark çok büyük olduğu için buna biz 1A grubu elementidir diyoruz. Yani birinci ve ikinci iyonlaşma enerjileri arasındaki fark 3,5 kattan çok büyük. Yani yaklaşık 12 kat gibi bir fark var. O yüzden 1A grubu diyoruz. Y elementi için bakalım. Şurası iki katına yakın. Şu aralık, bu da aşağı yukarı iki katına yakın. Şu aralık nedir? Yok. Bu aralık 1700'den 14.000'e bayağı bir 6-7 kat bir fark var. O zaman şu aralığı seçiyoruz. Diğer aralık 14.000'den 21.000'e 1,5 kat var. O zaman ikinci ve üçüncü iyonlaşma enerjileri arasındaki fark en büyük olduğu için 2A grubu elementidir diyoruz. Z'ye bakalım. Z'de 800 ile 2400 arası, yani 3 kat civarında. 2400 ile 3600 civarı arası 1,5 kat civarı. 3600 ile 25.000 arası da o da 7-8 kat bir fark var gözüküyor. O zaman 3. ve 4. iyonlaşma enerjileri arasındaki fark en büyük olduğu için 3A grubu elementidir diyoruz. Yani şu rakamlar arasında küçük olanı alıyoruz. 3 ile 4 arası en büyükse fark olarak o zaman 3'ü küçük olan rakamı alıyoruz ve 3A grubu elementidir diyoruz. Bakalım şimdi şıklara, öncüllere. Değerlik elektron sayısı en fazla olan Y'dir diyor. Y'nin değerlik elektron sayısı 2'dir. En fazla olan Z'dir değerli öğrencilerim. Y değil. O zaman bir yanlış. X bileşiklerinde artı 2 değerlik alır diyor. X 1A grubu elementi olduğu için artı 1 değerlik alır. Bu da yanlış. Z'nin elektron dağılımı P1 ile biter diyor. 3A grubu elementlerinin dağılımı S2 P1 şeklindedir. Şu X'in toplayınca zaten 3A grubu olmuş oluyor ve dolayısıyla P1 orbital ile bitmiş oluyor. O zaman cevabımız yalnız 3, yani A şıkkındaki gibi olur. Sıradaki sorumuz gazlarla ilgili. Üçüncü sorumuz 10 puanlık bir soru. Sabit hacimli çelik bir kapta 27 santigrat derecede 4 mol karbon monoksit ve 2 mol oksijen gazı varken basınç 6 atmosferdir. Gazlar bir kıvılcımla reaksiyona sokulunca karbondioksit gazı oluşuyor ve sıcaklık 327 santigrat dereceye çıkıyor. Buna göre kabın son basıncı kaç atmosferdir diye soruyor. Burada bir tepkime var. Önce bir tepkimeyi yazıp denkleştirmemiz lazım ve tepkime üzerinden bir işlem yapmamız lazım. Yani şu karbon monoksitle oksijen tepkimeye giriyor. Karbondioksit oluşuyor. Bunun tepkimesi. Katsayılarda şöyle yazdığımız zaman, tepkime eşitlediğimiz zaman karbonlar eşit, oksijenler 2, 2, 4, bunlar da eşit. Şimdi bu şekilde yazdıktan sonra değerli öğrencilerim miktarlarını ilk durumdaki 4 mol karbon monoksit ve 2 mol oksijen olduğunu not aldık. İlk durum. Değişen ve son durum, yani IDS yapıyoruz. Değişen durum neyle alakalı? Katsayılarla alakalı. Yani 2'ye 2'ye 1 harcanıyorsa 4'e 2 harcanacak ve bu 4 oluşacak. Katsayılarla uyumlu yazdık sevgili öğrencilerim. Son durumda karbon monoksitle oksijen bitiyor ve karbondioksit 4 mol oluşmuş oluyor. Başlangıçta N ilk diyelim. Toplam 6 mol gaz varken N son durumdaki mol sayısı 4 mole düşüyor. Bu aşamada bir işlem yapacağız. PV bölü NT oranına bakacağız değerli öğrencilerim. İlk durum son durum şeklinde. Tabi burada çelik bir kap diyor, sabit hacimli kap diyor. O zaman hacmi şöyle bir çizeriz. Bu durumda P bölü NT oranına bakarız. İlk durum son durum. Şimdi o zaman şuraya hemen yazıyoruz. İlk durumdaki basınç neydi? 6 atmosferde 6'yı yazdık. İlk durumdaki mol sayısı nedir? Şurada bulmuştuk 6 mol. İlk durumdaki sıcaklık nedir? Şöyle bakıyoruz. 27 santigrat derece. 27'ye biz 273'ü eklediğimiz zaman ne yapar? 300 Kelvin yapar. Buraya da 300'ü yazdık. Eşittir. Son durumdaki basınç soruluyor. P son diyelim. Son durumdaki mol sayısı şu 4 molü alıyoruz hemen. Ve son durumdaki sıcaklık da 327. O zaman 327 santigrat dereceye 273 santigratı ekleyip Kelvin'e dönüştürüyoruz. Yani toplam bu da 600 yapar. Şuraya 600'ü yazdığımızda sevgili öğrencilerim gerekli işlemler yapıldığında yani şu 6'lar gider. Şu ikişer tane 0 gider. 6 kere 4 24. 24'ü 3'e bölersek P son ne yapar? 8 atmosfer yapar. Yani cevabımız E seçeneğindeki gibi olur. Dördüncü sorumuz da 10 puanlık bir soru ve gazların difüzyonuyla ilgili bir soru. 200 santim uzunluğunda bir cam borunun karşılıklı uçlarından aynı koşullardaki X ve kükürt dioksit gazları aynı anda bırakılıyor.
X gazı 160 santim yol aldığında iki gaz karşılaştıklarına göre, bakın şuradan şöyle yaklaşık bir çizelim. Şurası şu aralık neymiş? 160 santimmiş. Burada karşılaşıyorlarmış. O zaman şu diğer aralık ne olur değerli öğrencilerim? Toplam uzunluk 200 olduğuna göre bu da 40 santim olur. Yani 160 artı 40 200 yapmış oluyor. Bu X gazının X'in mol ağırlığı kaçtır diye soruluyor. Şimdi burada bize ne lazım? İşte VSO2 yani kükürt dioksidin difüzyon hızı bölü Vx eşittir. Karekök içerisinde MAX bölü MA SO2 kükürt dioksit şeklinde formülize ettikten sonra değerli öğrencilerim burada kükürt dioksidin aldığı yol neydi? 40'tı. Şurada yazmıştık. X'in aldığı yolda 160. Yani hız neydi? Birim zamanda alınan yol. Biz de alınan yolu alaraktan hızları karşılaştırıyoruz. Eşittir. Karekök içerisinde MAX, X'in MA'sı soruluyor bize. Bölü kükürt dioksidin MA'sı da şuradan hesapladığımızda SO2 2, 16, 32, 32 daha 64 yapar. Şu işlemi yaptığımızda değerli öğrencilerim şu sıfırlar gitti. Aşağı yukarı burası 4 kaldıktan sonra her iki tarafın karesini alırsın. Ben kısadan direkt yazayım, onunla uğraşmayalım. 4 çıkıyor MA'sı. Cevabımız C seçeneğindeki gibi olur. Sıradaki sorumuz 5. sorumuz çözeltilerle ilgili bir molarite sorusu değerli öğrencilerim. 2 molar 200 mililitre X nitrat çözeltisinde 68 gram X nitrat tuzu çözülmüştür. X elementinin atom kütlesi kaçtır diye soruluyor. Gene işlemli bir sorumuz. O zaman burada ne yapabiliriz değerli öğrencilerim? İşte molarite eşittir mol bölü litre formülünden şurada molaritemiz 2, molümüzü bulacağız. Hacmimizde 200 mililitreyi 0,2 litreye dönüştürerekten molü 0,4 mol olarak bulacağız. Ardından mol formülümüz M bölü MA şeklindeydi. Hatırlayalım. Molümüz 0,4 az önceki bulduğumuz değer ve kütlemiz burada 68 grammış bölü MA. MA'yı buradan çekip bulacağız değerli öğrencilerim. Buradan da ne çıkar? 170 gram bölü mol çıkar. Bu neye eşittir? Bir tane X, bir tane azot, azot 14, 3 tane de oksijen, yani oksijen de 16'dan 48 yapıyor, eşittir 170'e eşit. Yani buradan gerekli işlemleri yaptığımız zaman X'in atom ağırlığını 108 gram bölü mol buluyoruz değerli öğrencilerim. Cevabımız o zaman ne oluyor? Denizli şıkkındaki gibi oluyor, 108.
Sırada iyon derişimleriyle ilgili 6. sorumuz var. 9 puanlık bir soru. 0,1 molar potasyum nitrat ile 0,05 molar kalsiyum nitratın eşit hacimli sulu çözeltileri karıştırıldığında nitrat derişimi kaç molar olur diyor. Hemen o zaman bu iyonları bir görelim şöyle. Potasyum artı ve nitrat eksi iyonları var. Öbüründe de kalsiyum nitratta ayrıştırdığımız zaman kalsiyum artı 2 artı 2 nitrat var değerli öğrenciler. Ve bakıyoruz. Şimdi hacim derişim çarpımı bize neyi veriyordu? Molarite eşittir mol bölü litreden şu hacimle derişim çarpımı bize molü veriyor. Yani mol eşittir MV şeklinde. O zaman potasyum nitratın derişimi 0,1 eşit hacim demiş, miktar vermemiş, V diyelim. Kalsiyum nitrat da 0,05'ti. 0,05 V. Bunlar mol olmuş oluyor değerli öğrencilerim. Hacim derişim çarpımı şuradan aldık. Ve nitrata geçiş yaptığımızda 0,1 V mol burada var. Şurada da 0,1 V mol var. O zaman toplam nitrat mol sayısı ne yapar? 0,1 0,1 daha 0,2 V mol yapar. Toplam hacmimiz ne? V, V daha 2V yapar. 2V litreye böldüğümüzde şu V'ler otomatikman gidiyor. 0,2 bölü 2'den 0,1 molar çıkıyor. Cevabımız A şıkkındaki gibi olur. Sırada çözeltiler konusundan kütlece yüzde derişimle ilgili 7. sorumuz geliyor. 9 puanlık bir soru. %20'lik 200 gram şeker çözeltisine bir miktar şeker ilave edilip çözülüyor. Çözeltideki suyun yarısı buharlaştırıldığında son çözelti %50'lik oluyor. Buna göre eklenen şeker kaç gramdır diye soruluyor. Şimdi o zaman önce bir yüzdelik durumuna bir bakalım. 100 çözeltinin 20'si şekermiş. O halde 200 çözeltinin ne kadarı şeker olur? 40 gramı şeker olur. Bu durumda geri kalan fark yani 160 gramı da su olur sevgili öğrencilerim. Şimdi diyor ki son durumda çözeltimiz %50'lik oluyor. Yani bu %50'lik ne demek? Yani 50'si su, 50'si şeker demek. Yani yarı yarıya o şekilde düşünelim. Ve bununla alakalı şunu yazabilir. Şu sol taraftan yazayım. M şeker, yani şekerin kütlesi suyun kütlesine eşit demektir değerli öğrenciler. Şimdi elimizde 40 gram şeker vardı.
Bunun üzerine biz M gram kadar şeker ilave ediyoruz. Yani bakın şurada ne diyor? Bir miktar şeker ilave edilip çözülüyor. Onu buraya yazdık. Ve ardından su miktarına bakıyoruz. 160 gram su vardı elimizde. 160 gram ve diyor ki suyun yarısı buharlaştırıldığında, o zaman bunu da ikiye bölersek yani yarısı gitmiş oluyor. Ve şu durumda %50'lik oluyor. Yani şeker kütlesiyle su kütlesi birbirine eşit olmuş oluyor. Buradan M'i çekeriz. Toplamda ne yapar sevgili öğrencilerim? 40 gram şeker ilave etmemiz gerekiyor. Cevabımız D seçeneğindeki gibi olur. Sırada çözeltilerin yoğunluğuyla ilgili 8. sorumuz var. 9 puanlık bir soru. 6 mol sodyum hidroksit kullanılarak hazırlanan 1 litre çözeltinin öz kütlesi 1,2 gram bölü santimetre küp olduğuna göre bu çözelti kütlece yüzde kaçlıktır diye soruyor. Yani bunu aslında basit bir formülü var sevgili öğrencilerim. Molarite eşittir. Denizde yüzen 10 manken diye ezberliyor bazı öğrenciler. Yoğunluk %10 bölü MA şeklinde formülü uygularsak direkt sonuca ulaşabiliriz. Molaritesi bakın 6 mol bölü 1 litre olarak düşünebiliriz. O zaman 6 bölü 1 yazdım buraya. Yoğunluğumuz nedir? Yoğunluğumuz şurada 1,2 olarak veriliyor ve bize kütlece yüzdesini soruyor. Çarpı yüzde çarpı 10 diyelim. Bölü mol ağırlığı da şurada verilmiş 40. Buradan gerekli işlemleri yaptığımız zaman %20'lik olduğunu hesaplıyoruz. Şu sıfırlar gider. 4 ile 6'yı çarparsın 24. 24 bölü 1,2 20 çıkar. Cevabımız B şıkkındaki gibi olur. Dokuzuncu sorumuz koligatif özelliklerle ilgili. 9 puanlık bir soru. 0,5 mol kalsiyum nitrat ve 648 gram su ile hazırlanan çözeltinin 25 santigrat derecedeki buhar basıncı kaç milimetre civa olur diye soruyor. Suyun buhar basıncı 27 milimetre civa olarak verilmiş. Suyun eması da 18 olarak verilmiş. Şimdi önce biz suyun mol sayısını bir bulalım. 648 bölü 18'den şurada verilmiş bakın 648 18. Burası ne yapar? 36 mol yapar. Şimdi burada bir de tuz var. Kalsiyum nitrat. Toplamda bakın 3 iyon var. Bir kalsiyum 2 nitrattan toplam 3 iyon var. 3 ile 0,5'i çarptığımız zaman 1,5 mol iyon olur. 1,5 mol.
iyon. O zaman toplam mol sayısı ne yapar? Toplam mol sayısı 36 artı 1,5'tan 37,5 yapar. Şimdi burada amacımız ne? Çözeltinin buhar basıncını, son durumdaki buhar basıncını soruyor bize. Şöyle bir şey yapacağız değerli öğrencilerim. Kendi mol sayısı bölü toplam mol sayısı bize mol kesrini veriyor. Yani biz burada şöyle bir şey yapıyoruz. Çözeltinin buhar basıncı PB diye yazalım eşittir. Şimdi kim için alalım önce? Tuz için alalım. Tuzun kendi mol sayısı 1,5. Toplam mol sayısı 37,5. Bu mol kesridir değerli öğrencilerim. Peki tuzun buhar basıncı ne? Tuzun buhar basıncı sıfırdır. Katıların basıncı olmaz. Artı o zaman demek ki otomatikman burayı hiç almayabiliriz esasında sıfır olduğu için. Gelelim suya. Suyun kendi mol sayısı 36 mol, toplam mol sayısı 37,5 mol değerli öğrencilerim. Bu da suyun mol kesiridir çözelti içerisindeki. Ve bunun kendi buhar basıncı şurada verilmiş 27 olarak. Bu işlemi yaptığımızda biraz işlem kalabalıklığı var tabii ki. 25,92 milimetre civa çıkıyor. Yani bu kalsiyum nitrat tuzunun sulu çözeltisinin buhar basıncı olmuş oluyor. Cevabımız C seçeneğindeki gibi olur. 10. ve son sorumuz da kimyasal tepkimelerde enerji konusuyla ilgili. 6 gram etan gazının yanması sonucunda açığa çıkan ısı kaç kilojüldür diye soruyor. Burada karbondioksitin, suyun ve etanın oluşum ısılarını vermişler. O zaman hemen biz C2H6'nın denklemini bir yazalım. Artı O2 diyelim, yanma tepkimesi çünkü. CO2 artı su çıkıyor. Denkleştirdiğimizde karbondioksit 2, suyun başına 3 yazarız. 4, 7, burası da 7 bölü 2 olur sevgili öğrenciler. Şimdi burada şu verilen değerleri karbondioksit için eksi 394 kilojül verilmiş. Su için şurada eksi 242 kilojül verilmiş ve etan için de eksi 85 kilojül verilmiş. Biliyorsunuz elementlerin oda sıcaklığında bulundukları faz için ısı kapsamları sıfır kabul edilmiştir. Şimdi buradan biz delta H'ını bir bulalım denklemin. Delta H neydi? Ürünler eksi girenler şeklinde hesaplıyorduk. O zaman yapalım. 2 tane karbondioksit 2 çarpı eksi 394 Artı 3 tane su, 3 çarpı eksi 242 eksi bunlar ürünler, şöyle parantez içerisine alayım, ürünler eksi girenler. Girenlerde de bir tek etanı alıyoruz. Eksi 85 şeklinde. Şimdi o zaman bu işlemi yaptığımızda sonuç ne çıkar? Ben doğrudan yazıyorum sevgili öğrencilerim. Eksi 1429 kilojül çıkıyor. Şimdi bu etan 1 molünün yakılması sırasında açığa çıkan enerji 1429 kilojüldür. Etanın eması kaç? Etanın eması değerli öğrencilerim şuradan verilmiş, hesapladığımızda 12, 24, 30 çıkar. Şimdi o zaman buraya ayrı bir işlem daha yapıyoruz. 30 gram C2H6 yakıldığında 1429 kilojül kJ ısı açığa çıkıyorsa 6 gram yakılıyormuş değerli öğrencilerim. 6 gram etan yakıldığında ne kadar ısı açığa çıkar? Buradan gerekli işlemleri yaptığımız zaman 285,8 kilojül ısı açığa çıktığı hesaplanır. Cevabımız C şıkkındaki gibi olur. Değerli öğrencilerim, yazılılarınızda başarılar diliyorum. Bu tür videolarımızın devamı için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız.